Karınca Çiftliğim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Tuğkan. Bugün diğer serisine devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi iki artı bir yapmaya çalışacağım. Yani iki karınca, bir diğer eklem bacaklar veya diğer canlılar şeklinde ilerleyecek. Ee, bugün de çıyan çekeceğim. Önceden aslında videosunu çekmiştim. Bir videoda da bahsetmiştim. Fakat e, ne yazık ki çektiğim videoyu kaybettim. O yüzden baştan çekiyorum size şu an taze taze. E, teraryumundan çıkardım. Beslenme kabına koydum. Daha rahat gözlemleyelim diye, yoksa kayanın altına giriyor. Kendi evi var, yani oyuğu var. Orada yaşıyor genelde. O yüzden göremezsiniz diye beslenme kabına aldım. Bu sebeple biraz rahatsız oldu. Sizin için besleme yapacağım. Hamam böceği vereceğiz ama e, hani yer mi yemez mi bir şey diyemiyorum. E, hep birlikte göreceğiz artık. Bir de hani hep söylüyorum, biraz temelinden öğrenmemiz gerekiyor. Yani sadece hamam böceğini yerken izlemek benim için çok normal bir şey. Yani bizim ekmek yememiz gibi bir şey yani. O yüzden biraz temel bilgilere gireceğim. Bunlar ne yapar, ne eder, nerede bulunur, zehirli midir, değil midir? Bu tip konulara değineceğim. Özet anlatacağım. Ee, bu uzun süredir benimle olan bir arkadaşımız. Ee, boyutu en büyük boy değil ama e, çok küçüktü. Bunun dörtte biri kadardı. Şu an bu seviyeye geldi. Uzun da, uzunca bir süredir de benimle. Öncelikle bunlar, ya bunun türü daha doğrusu e, Scolopendra cingulata diye geçiyor arkadaşlar. E, başka mesela hani birçok çıyan türünün birbirine benzediği konusunda çok makale görürsünüz, okursunuz. E, ama hani Sing, Scolopendra cingulata olarak biliyoruz bu arkadaşı. E, pet olarak besleyen, yani evcil hayvanmış gibi e, teraryumlarında barındıran çok insan var. O yüzden garipsemeyin. Hani yurt dışında falan çok var çıyan besleyen. Ben de senelerdir beslemeye çalışıyorum öyle. E, genelde dağlık bölgelerde bulunuyor. Yani Akdeniz bölgelerinde daha yoğun, ılıman ve sıcak yerlerde daha çok bulunabiliyor. Fakat bu tür bilhassa birçok yerde var. Yani e, muhtemelen mahallenizde de vardır, öyle söyleyeyim. Çok yaygın bir tür bu. Yani ağaç kabuklarının, o ağaçtan düşmüş ağaç kabuklarının altında bulabilirsiniz. Kayaların altında çıkar. E, nemli topraklarda çıkar genelde. Ve karanlık loş ortamlarda bulunmayı seviyorlar. Bu yüzden çok böyle o çıyan geçiyor demezsiniz. Genelde bir bölgede takılırlar. E, daha da açılmazlar oradan. Beslenmesi normal, bizim tarantulalar gibi etçil bir hayvan. E, doğal olarak da yumuşak kabuklu böceklerin çoğuyla beslenebiliyor. Hamam böceği vesaire vesaire. Ama kimi türün tarla faresi gibi böyle kemirgen hayvanları da avladığı e, biliniyor, söyleniyor, görülüyor. Hatta çıyan besleyenlerin çoğu fare veriyor mesela e, besledikleri çiyana. E, daha önce denemedim, denemek de istemiyorum, denemem muhtemelen. E, onun haricinde İşte e, renkleri genelde bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi kahverengi ve sarı tonları genelde var. Ayaklar maşallah e, bayağı bir kalabalık ayağı var. O yüzden çok hızlı bir hayvan. Yani çıyanların en siniri bozucu tarafı o. Şimdi ben bu videoda bunu elime almak isterdim ama almayacağım. Çünkü ev ortamındayım. Elime aldığım gibi tarantulalarla aynı şekilde alıyorsunuz. Elinizi zemin olarak kullanıyorsunuz. Fakat e, en ufak bir hatada zıplayıp kaçabilir ve bulamam. Yani <laughs> o yüzden kaybetmek istemiyorum ama sözüm olsun, doğada e, kampa falan gittiğim zaman, ki sürekli gidiyorum, e, alıp çekerim size, nasıl tutuluru da gösteririm. Ee, dediğim gibi renkleri bu tonlarda. Gençken bunlar daha parlak oluyorlar. Daha böyle e, hani göze hitap ediyor renkleri ama büyüdükçe, e, adult hale, e, yetişkin hale geldikçe daha koyulaşıyor. Dişilerinin, dişilerin rengi daha da koyu bu arada ve bir iki santim daha büyük oluyorlar zaten. Tıpkı tarantulalardaki gibi. Dişiler daha böyle ben buradayım diyor yani. on on beş santim ortalamasında boyları. Ee, bu herhalde aşağı yukarı, şöyle bir yürüteyim bakayım, rahatsız etmeyelim çok ama bakın anlatacağım şu kanca mevzusunu. Biliyorum videoyu ileri saranlar olacak. Hadi lan olaya gel diye falan ama işte biraz sohbet edelim, sonra zaten beslemeye çalışacağım. on on beş santim aralığında dediğim gibi beş ila on sene arasında yaşayabiliyorlar. Daha fazla yaşayanı vardır, azı yaşayanı vardır. Buna bir şey diyemem ama ortalama lugatta beş on sene olarak geçiyor. Bunlar da diğer karıncalar gibi, diğer eklem bacakların çoğu gibi kış uykusuna yatıyorlar. Ee, ve Mart, Nisan gibi de çiftleşmek için işte kış uykusundan çıkıyorlar ortalama. Yalnız çiftleşmeleri biraz değişik. Şu anlamda değişik. Ee, spermatofor diye bir mevzu var. Yani birebir çiftleşme yerine e, erkek bir yere sperm kesesini bırakıyor. Daha doğrusu yaşadığı ortama bir yataklık yapıp e, sperm kesesi diyelim ona. Onu bırakıyor. Dişi de bunu alıyor aslında. E, gel gel yapıyor ona. E, aldıktan sonra da kendi yumurtalarını dölleyerek işte zaten ortalamada böyle otuz otuz beş gün sonra elliye yakın, kırka yakın e, yumurta çıkartıyor aslında. E, çok tehdit altında kaldığı zaman yumurtalarını yer. E, mesela messorlarda da vardır bu ya, diğer karınca türlerinde. Çok strese girdiği zaman E, yiyor e, yumurtalarını. Stres lafını kullandırtıyorsunuz bana. <laughs> Neyse. E, mecbur kullanmak zorundayım yani. Bu hobide en çok kullanılan kelime odur. Strese sokmayın. Strese sokmayın da YouTube adıyla adam üye olmuş şey <laughs> yorum yapıyor ya. Bir söz der ki strese sokmayalım falan. Neyse bunun mevzusunu çok cılkını çıkarmayalım da. Adam yani şey çekiniyor artık söylemeye. Kurumuyor kelimeyi, kullanmıyor. Ee, başka ne bilgi verebilirim? Çok tehdit altında kaldığı zaman yiyor dedik. Ee, işte saldırılarına geçelim. En ilgi çekici kısmı o. Arkadaşlar ağzı bu taraf. Burası kancı kısmı, popo kısmı. Ee, çıyanlar arkadan gelecek olan saldırılara karşı kendini savunabiliyor bu kıskaçlarıyla. Hatta şöyle Bakın gördünüz mü? Direkt kaldırıyor zaten. Oo, agresifsin. Adamsın. Neyse, ee, ben şu kıskaçlar tarafından bir kez kapıldım. Ee, şeyde, neredeydik ya? Bir şey vadisindeydik. Eskişehir'de kamp yapıyorduk. Bunun çok daha büyüğüne denk geldim. Dedim hadi bir dokunayım. Arkadaşlarım da vardı yanımda. Böyle birkaç sırtını biraz sevdim ettim. <laughs> Sonra arka kancasıyla beni bir güzel yakaladı. Böyle tırnak içi kadar bir yeri kapıp kanattı orayı. Ama tabii bir şey olmadı. E, çıyanlarda çok zehirli olan türler yok değil. Var ama bu bahsetmiş olduğumuz türde e, öldürücü bir taraf yok. Zaten ağızları böyle insan derisini paramparça bir anda en azından yapabilecek şekilde kuvvetli değil. İnsan derisini hemen kesemiyorlar ya da işte ısıramıyorlar. Fakat çok ağrı yapıcı bir özelliği var tükürüklerinin. E, avlarında zaten emerek yiyorlar. Yani böyle izlediğiniz zaman, benim yakın çekim bir videom var aslında ama onu paylaşmak istemiyorum. Böyle laps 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 yiyor, eme eme götürüyor yani hamam böceğini, un kurdunu, moryo kurdunu artık neyle beslediyseniz. Ee, onun haricinde dediğim gibi arka kıskaçları, savunma mekanizması, ağzı, antenlerinin olduğu yer. Yani şöyle bir deneyelim. Bakın e, kafasının yanında ayak gibi gözüken şurası ağzı aslında, dişi. E, antenlerini görüyorsunuz zaten. Kafa bildiğiniz alien, uzaylı gibi. Yani çok şey bir hayvan. Yani değişik bir tür. Ama tabii çok kımıl kımıl, böyle insanı rahatsız ediyor bazen. Ee, dediğim gibi emerek besleniyor. İnsan derisini delemiyor kolay kolay. Ee, zehri öldürücü değil dedik. Ee, ama tabii alerjik bir durumunuz varsa Allah korusun hani bir şey de yapabilir yani. Şimdi bir besleme deneyelim isterseniz. Yani temel bilgiler bunlar. Daha ne yapacaksınız? Hani e, ansiklopediye çevirmemize gerek yok. E, bütün temel bilgileri bunlar dediğim gibi. E, bu dişi bir tür bu arada. Yani olması gerektiğinden çok daha koyu. Dişi erkek ayrımı yaparken farklı detaylar var. Fakat hani ilk olarak rengine bakıp boyutuna bakıyorum ben. Hamam böceğimiz. Evet. Hamam bir çiftlik üretimi. Kendi ürettiğim hamam böceklerinden şöyle çok büyük olmayan bir tanesini yakalayayım. Yemeyebilir ama deneyelim. Yemeyebilir. <laughs> Yemeyebilir dedim ama arkadaş bayağı bir acıkmış. Yarasın koçuma. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı kapıştı. Antenler devrede, tıkır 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 diyor ki hani burada av var. Hemen avlanmalıyım. Şöyle biraz izleyelim. Hareketlerini de hem görmüş olursunuz. Hatta elime alayım kamerayı.
Ya çok böyle şey bir hayvan. Ben çok seviyorum çıyanları. Yani yaratılışları gereği bence çok ilginç hayvanlar. Ama evet, beni de bazen rahatsız ettiği durumlar oluyor. Mesela bu arkadaşımız bundan iki üç hafta önce bu venatorlar için bir formikaryum yapmıştım. Hani size göstermiştim. Şunlar hatta şu. Ee, bu, bunun içine kaçmış. Yani beslenme kabını almıştım. Gene video çekecektim. Açık <laughs> bırakmışım üstünü. Çok yaptığım bir hata değildir ama arkadaş çıkmış. Yolu takip etmiş böyle. Buralar hep sıcak ya, ısıtıcı pedler var. Kurumaya bırakmıştım bunun yutongunu. İçine girmiş. Ee, ben de habersiz bir ölçü alacaktım. Bir çevirdim. Bana şöyle bir güzel e, atak yaptı. Dedim sana geliyorum. Çok böyle çok hareketli yani. O yüzden insan ister istemez benim gibi böceklerle iç içe de yaşasanız kesinlikle e, irkiliyorsunuz yani. Asıl burada bir avcı var bakın. Şşt. Gene geziyorsun etrafta. Evet, şu an avını yemeye başladı. Netlesin. Şöyle çevirelim. Bu arada o hamam böceği yaklaşık öldü bu arada. Hani acı falan çekme durumu yok zaten, direkt e, gitti. E, ve ortalama on dakika on beş dakika sonra eser kalmayacak. Hatta şu tripodu da koyayım. Videoyu zaten bitireceğim. Çıyan görmek isteyen arkadaşlar görmüş oldular. Sonra bunu e, yemeğini bitirdikten sonra teraryumuna koyacağım. Diyeceksiniz ki teraryumunu da çek. Arkadaşlar mükemmel teraryum serisi getireceğim. Yani yılan teraryumu nasıl yapılır, tarantula nasıl yapılır, hepsini örnek listede yapacağım, koyacağım. Ee, hani küçük alanda video çekmek istediğim için teraryuma çok koymuyorum. Ama zırh, resmen zırhlı ya, çok seviyorum. Yani dış kabukları falan çok güzel. Nesi güzel ulan diyecekler. <laughs> Alta yardıracaklar. Bu arada bir önceki videoda e, şeyin dondu gibi oldu. Bir anda durdu hayvan. Karıncamızın adı belli oldu sanırım. Onunla ilgili bir yorum yapacağım. Onun haricinde e, Rugosum türü bir karıncamız var. Onun tanıtımı gelecek. Arkadan bir günlük videosu gelecek. Sonra onun arkasından tarantulalarla ilgili bu sefer temel bilgiler yapacağım. Yani tarantula nasıl beslenir, net yer türü, ağaç türü, tünel türü nedir, farkları nedir? İşte ne bileyim e, nasıl ele alınır? Normalde beslemek isteyen bir insan beslemeli midir? Ne gibi zararları vardır? Dezavantajları, avantajları, her konusuna gireceğim. Ee, bunun gibi böyle bilgilendirme e, bir videosu olacak. Ondan sonra isterseniz sling halinden, yani tarantulanın bir tane bebek halini seçeriz. Onun da seri günlüğünü tutarız falan filan. Yani bol bol içeriğimiz var, bol bol canlımız var. Ee, sıkıntımız yok. Yeter ki siz beğenin. Ee, tek istediğim o. Çünkü insan dediğim gibi şevkleniyor müthiş seviyede.
Afiyet bal şeker olsun. Biraz da şöyle, her ne kadar beslenme alanı da olsa çok korkutmadan nem her zaman bunlar için iyidir. Zaten çok nemsiz bıraktığınız, susuz bıraktığınız zaman, böyle bir su eklediğiniz zaman deliler gibi suya gidiyor, hemen emmek istiyor. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Ee, yerli tür olan bir tane çıyanı tanımış olduk. Ee, görürseniz çok korkmayın ama ezmeyin de lütfen. Hani evinize bile giriş katlarına falan girebiliyorlar bazen. Ee, öyle bir şey yaşadığınız zaman üstüne, yani onu doğrudan yakalamaya çalışmayın. Üstüne bir kap gibi, tabak gibi, bardak gibi bir şey kapatın. Altına bir kağıdı şöyle yavaşça geçirip hop ters çevirip doğaya salabilirsiniz. Bu da bir yöntem olsun size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, share etmeyi, e, abone olmayı unutmayın. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.